Dostlar, İstiklal Caddesi'ndeyiz. Burası Halep Pasajı'nın önü. Yani Ferhan Şensoy demek, burası BEYOĞLU Sineması demek. Yani insana yağmur yağıyor şu anda. Ee, burası Cüneyt Cebenoyan demek. Burası Cüneyt abi seslendirme demek. Ferhan Şensoy demek. Ee, evet, BEYOĞLU Sineması demek. Atilla Dorsay demek. Viktor Apalaçi demek. Işığına rağmen gelmeyen son zamanlarda e, kendine göre e, öyle gördüğü için uygun. Erdoğan Mitrani demek. Uğur Vardan demek. Alin Taşçıyan demek. Mehmet Açar demek. EMEL SEÇEN demek. Murat Bayar demek. Ali Erden demek. Ee, pek çok arkadaşımız demek. Önce vefat edenleri anmak istedim. Cüneyt abiyi. Ee, Ritüel filmiyle uğurlamıştık Beyoğlu sinemasında. Cuma günleri bizim vazgeçilmezimiz de basın gösterimleri ve gözümüz aydın efendim. Gözleri aydın daha doğrusu. Evet, tarih dönüyor ama BEYOĞLU sineması kapandı. Söz yok, bir şey yok. Karşımızda Atlas tadilat oluyor ama orası müze olarak devam edecek. Cumhuriyet'te yazdık, sinema sinemada izlenir diye. Ya biz burayı bize bıraksaydınız. Biz emeğin acısını zaten yaşadık. En azından Beyoğlu'na Majestic bize kalsaydı. Beyoğlu'nun yeri başka bir yer. E biliyorsunuz makinist, e, onu da e, analım. Mehmet Navroz Bey ile biz e, bir sürü çekim de yaptık. E, söz yok yani, ne diyebilirim ki? E, içi acıyor insanın. Pasajda burada çalışanlar var, ayakkabıcı var. Yani evet, sinema salonu olmayabilir, orijinal dükkandandır. Ama bizim sinemamızdır BEYOĞLU sineması. Ve bunu tüketmek isteyenlerin de gözü aydın. Herkese selamlar.